Evleniyorsun diyor evladım, kızım, oğlum. Senin için mutlu olmak önemli mi diyor bu evlilikte. Tabii önemli. O zaman sana bir şey söyleyeceğim diyor. Eşin mutlu olmadan senin mutluluğun uzun sürmez diyor. Ki bu gerçek. Bunu seminerde anlattığım zaman doğru mu diye soruyorum. Herkes el kaldırıyor. Sadece eşin değil, küçük çocuğun mutsuz olsun, mutluluğun uzun sürmez. Onun için sürdürülebilen mutluluk arıyorsan kendi mutluluğun kadar, hatta ondan daha önce karşıdakinin de mutluluğunu düşünmen lazım, değer vermen lazım. O zaman söylemeden önce bir düşüneceksin. O nasıl algılıyor? Neden öyle algılıyor? Hassas noktası ne? Niye acı çekiyor bu karşımdaki? O acı çekerken ben de acı çekiyorum. Niye? Bir sebebi vardır herhalde. Deli değil bu insan. Ve o zaman işe sohbet giriyor. Sohbet içinde oluyorsun sürekli. Ama bunu yapabilmek için önce kendinle sohbet içinde olman lazım.